79 yaşında bir adamdı. Odasında ölü bulundu. Sebebi neydi? Uykusunda gelen bir kalp krizi miydi? Hayır. Yataktan düşmüş olabilir miydi? Kesinlikle hayır. O zaman neydi? Cevap çok daha özel bir şeydi. Kimsenin asla hakkında konuşmadığı bir konuydu. Bu sır mastürbasyondur. Bu basit ve doğal eylemin nasıl ölümcül olabildiğini ilk elden gördüm. Yanlış zamanda yapıldığında felaket getirebilir. Kendini tatmin etmenin zararsız olduğuna mı inandınız? Belki de sağlıklı olduğunu düşündünüz. Peki ya size bazı anların olduğunu söylesem? Günün belirli zamanlarında bu eylemin çok tehlikeli hale geldiğini biliyor muydunuz? Bu video, yaşlılar için mastürbasyonun en riskli 7 anını ortaya çıkaracak. Yanlış bir kararın kalp yetmezliğine, bayılmaya veya daha kötüsüne nasıl yol açabileceğini gösterecek. İlk an sizi çok şaşırtabilir. Çoğu yaşlı bu anı en güvenli zaman olarak kabul eder. Benimle kalın çünkü bu bilgiyi öğrenmek hayatınızı kurtarabilir ya da bir sevdiğinizin hayatını. Bu hayat kurtaran fikirlere dalmadan önce bir ricam var. Kanalıma abone olduğunuzdan emin olun. Zil simgesine de etkinleştirin. Yaşlılara yönelik kritik sağlık uyarılarımı kaçırmayın. Eğer bu video gözlerinizi açarsa veya farklı düşünmenizi sağlarsa yorumlara 1 yazın. Eğer sağlamazsa 0 yazın. Sağlık ihtiyaçlarınızı daha iyi nasıl karşılayabileceğimi bana anlatın. Artık bu anın ciddiyetini anladığınıza göre o 7 tehlikeli anı keşfedelim. Mastürbasyonun sağlığınızı ve hatta hayatınızı riske atabileceği o anlar hangileri? Sabahın erken saatleri, saat 4 ile 8 arası, gecenin geç saatleri, akşam 6 ile 12 arası. Bu saatler ani kalp olayları için en tehlikeli zamanlardır. Yaşlıların fiziksel olarak uyarıcı herhangi bir aktiviteden kaçınması gerekir. Buna mastürbasyon da dahildir. Bu saatlerde vücut doğal bir süreç yaşar, buna sabah yükselişi denir. Kan basıncı bir gece dinlenmenin ardından hızla yükselir. Bu, vücudu uyanmaya hazırlar. Ancak aynı zamanda yaşlı yetişkinler için savunmasız bir an yaratır. 60 yaş üstü kişilerin damarları daha az esnek olabilir. Kalp damar sistemleri daha kırılgandır. Bu ani artış tehlikeli olabilir. Cinsel uyarılma ve orgazmla birleştiğinde durum daha da kötüleşir. Bu durumlar geçici olarak kalp atış hızını ve kan basıncını artırır. Kalbin üzerindeki ek stres, kalp krizi veya felç gibi olayları tetikleyebilir. Vücut dinlenme halindeyken daha yeni uyanıyordur. Sistemleriniz hala kendini düzenliyordur. Bu kırılgan zaman aralığına yoğun fiziksel uyarım eklemek tehlikelidir.
Bir düğmeye çok hızlı basmak gibi düşünün. Kritik bir şey kırılabilir. Birçok yaşlı sabahın erken saatlerinin kişisel aktiviteler için sakin bir zaman olduğuna inanır. Ancak bu büyük bir hatadır. Fizyolojik olarak bu en değişken anlardan biridir. Maalesef birkaç vaka raporu bunu doğrulamıştır. Sabah uyarımı sonrası yataklarında veya banyolarında bilinçsiz bulunan insanlar var. Doktorlar bu sonuçları sabah zirvesi sırasındaki kardiyovasküler aşırı yüklenmeye bağladı. Kalbinizi korumak ve sağlığınızı muhafaza etmek için bu yüksek riskli dönemden kaçının. Yoğun aktivitelerden uzak durun. Vücudunuzun önce stabilize olmasına izin verin, sabahın ilerleyen saatlerini bekleyin, sistemleriniz tamamen uyandığında ve adapte olduğunda daha güvende olursunuz. Ama şaşırtıcı bir gerçek var. Bu andan kaçınsanız bile gün boyunca 6 beklenmedik an daha var. Bu anlar da sağlığınızı ciddi riske atabilir. Bunlar ne olabilir? Farkında olmadan kendinizi tehlikeye atıyor musunuz? Hadi öğrenelim. Tansiyon ilaçlarını aldıktan hemen sonrası. Bu an bayılma, baş dönmesi, beyne oksijen gitmemesi gibi riskler taşır. Birçok yaşlı güne bir doz tansiyon ilacıyla başlar. Genellikle o anda gizlenen tehlikeden habersizdirler. Bu ilaçlar kan basıncını düşürmek için tasarlanmıştır. Kalp yükünü hafifletirler. Ancak maksimum etkileri genellikle ilacı aldıktan 1 ila 2 saat sonra ortaya çıkar. Bu zirve döneminde kan basıncı normalin altına düşebilir. Bu duruma hipotansiyon denir. Bu etkiyi cinsel uyarılmanın doğal kardiyovasküler stresiyle birleştirirseniz sonuç kötü olabilir. Özellikle orgazm sırasında veya hemen sonrasında ani bir bilinç kaybı yaşanabilir veya yoğun baş dönmesi görülebilir. Buna çifte düşüş etkisi denir. İlaç kan basıncınızı düşürür. Mastürbasyon ise damar genişlemesi ve hormonal değişikliklerle onu daha da düşürür. Beyin yeterli oksijen alamayabilir. Bu da bayılmaya veya yönelim bozukluğuna yol açabilir. Mastürbasyon genellikle özel olarak yapıldığı için tehlike büyüktür. Herhangi bir düşme veya bayılma fark edilmeyebilir. Bu da hayati tıbbi yardımın gecikmesine neden olur. Aşırı durumlarda kafa yaralanmalarına veya felçlere bile yol açabilir. Mayo Klinik'teki doktorlar yaşlıları uyarmıştır. İlaç rutinlerinizi fiziksel uyarım aktivitelerinizden ayırmalısınız. Çözüm basit. İlaçlarınızı aldıktan sonra en az 2 saat bekleyin. Kalp atış hızınızı veya kan akışınızı artırabilecek herhangi bir aktiviteden önce bu süreyi tanıyın. Bu vücudun uyum sağlaması için zaman tanır. Ani bir çökme riskini azaltır. İlaç zamanlamanızı mükemmel bir şekilde yönetiyor olsanız bile başka bir risk var. Görünüşte zararsız bir günlük alışkanlık hayatınızı gizlice tehlikeye atabilir. Nedir bu? Neden bu kadar çok yaşlı insanı şaşırtıyor?
Sıcak bir duş veya banyodan hemen sonrası. Bu an termal şok ve kalp aşırı yüklenmesi riski taşır. Birçok yaşlı sıcak bir duşun veya banyonun rahatlığını sever, özellikle sabahları. Sıcaklık kasları gevşetir, zihni sakinleştirir, vücudu canlandırır. Ancak çoğu kişinin bilmediği bir şey var. Sıcak bir duştan hemen sonra vücut zaten fiziksel stres altındadır. Sıcak su kan damarlarını genişletir, bu da kan basıncını düşürür. Kan akışını beyinden uzaklaştırır. Bu savunmasız anda mastürbasyonun kardiyovasküler yoğunluğunu eklerseniz ne olur? Vücut hızla aşırı yüklenebilir. Bu kombinasyon termal şoka yol açabilir, bayılmalara, çarpıntılara veya hatta aritmiye neden olabilir. Yaşlılar genellikle duş sonrası orgazmdan sonra ani baş dönmesi bildirirler. Zayıflık veya yönelim bozukluğu yaşarlar. Ancak çok azı noktaları birleştirir. Gerçekte vücut aynı anda iki zorlu süreçle mücadele etmektedir. Hem soğumaya çalışır hem de artan kalp aktivitesini yönetmeye. En endişe verici olan nedir? Birçok yaşlı bu rutinleri yalnız ve kapalı kapılar ardında gerçekleştirir. Bu herhangi bir düşme veya bayılmanın çok sonra fark edilebileceği anlamına gelir. Sonuç gecikmiş tıbbi müdahale ve potansiyel olarak ölümcül sonuçlardır. Doktorlar en az 30 ila 45 dakika beklemenizi önerir. Herhangi bir samimi aktiviteden önce bu süreyi tanıyın. Vücudun uyum sağlaması için zaman tanır. Ani bir çökme riskini azaltır. Yine de sıcak duş tuzağından kaçınıyor olsanız bile başka bir tehlikeli risk sizi gece geç saatlerde bekliyor olabilir. Birçok kişinin sakin ve özel olduğunu inandığı bir an ama bu an sessizce yaralanma olasılığını veya daha kötüsünü artırır. Gece neden bu kadar gizli bir tehlikedir? Neden yatınmadan önce kaçınmalısınız? Gece geç saatler. Saat 23 ile 02 arası. Bu an bilişsel bozulma ve koordinasyon kaybı riski taşır. Birçok yaşlı yetişkin için gece günün en özel ve sakin zamanı gibi hissettirir. Ev sessizdir, dünya sakindir ve dinlenmek için doğal bir ihtiyaç vardır. Ancak bu dönemde mastürbasyon yapmak beklenmedik bir şekilde riskli olabilir. Yaşlandıkça beynimizin gece boyunca uyanık kalma yeteneği önemli ölçüde azalır. Nörologlar reaksiyon süresinin, dengenin ve zihinsel keskinliğin bu saatlerde etkilendiğini bulmuşlardır. Özellikle 60 yaş üstü kişilerde. Bilişsel işlevdeki bu bozulma her şeyi etkiler. Karar vermeden temel motor koordinasyonuna kadar. Orgazm sonrası kan basıncı düşer, rahatlama hormonları artar. Zaten yavaş olan reaksiyon süresi baş dönmesini fark etmeyi zorlaştırır. Güvenli bir şekilde ayağa kalkmayı engeller. Birçok yaşlı gece uyarılmasından sonra banyoya gitmeye veya yatağa gitmeye çalışırken düşer. Özellikle ayakta dengesizlerse veya loş bir odadalarsa.
Ailenin diğer üyeleri uyuyor olabilir. Bu yüzden yardım genellikle gecikir. Daha da endişe verici olan duygusal kırılganlığın gece geç saatlerde artmasıdır. Yalnızlık veya üzüntü duyguları bazılarını bu yola itebilir. Kendi kendine tatmini bir başa çıkma mekanizması olarak kullanabilirler. Bu onu sağlıklılıktan çok kompulsif hale getirir. Bu sadece fiziksel güvenlik değil, aynı zamanda duygusal refahla da ilgilidir. Riski azaltmak için bu aktiviteleri günün erken saatlerine önceliklendirin. Vücudunuzun ve zihninizin uyarımı ve iyileşmeyi yönetme kapasitesinin daha yüksek olduğu zamanlara. Geceleri duygularınızın size ne anlatmaya çalıştığını görmezden gelmeyin. Ama zamanlama tek gizli tehlike değildir. Daha da yaygın bir şey var. Her sabah yaptığınız bir şey. Bu tek başına zevki hiç hayal etmediğiniz kadar tehlikeli hale getirir. Nedir bu? Neden tüm yaşlılar çok geç olmadan buna dikkat etmelidir? Devam edelim. Susuz kaldığınızda, örneğin kahvaltıdan önce bu an ortostatik hipotansiyon, baş dönmesi ve çökme riski taşır. Çoğu yaşlı saatlerce susuz uyuduktan sonra hafif bir dehidrasyon durumuyla uyanır. Vücudun su dengesi düşüktür. Kan daha kalındır, dolaşım daha yavaştır. Buna mastürbasyonun kardiyovasküler taleplerini ekleyin. Yüksek kalp atış hızı, kan damarlarının genişlemesi, hormonal dalgalanmalar. Bu, ortostatik hipotansiyon için mükemmel bir ortam yaratır. Ayağa kalkarken veya pozisyon değiştirirken kan basıncında ani bir düşüş yaşanır. Bu, yaşlı yetişkinlerde baş dönmesinin, bayılmanın ve tehlikeli düşmelerin en yaygın nedenlerinden biridir. Yeniden su içmeden önce cinsel ilişkiye girmek yönelim bozukluğuna neden olabilir. Bayılmaya ve hatta bilinç kaybına yol açabilir. Vücudun artan talep altında hem beyine hem de kaslara yetecek kadar sıvı hacmi yoktur. Yaşlılar genellikle bir an iyi hissettiklerini bildirirler. Sonra aniden başları döner veya zayıf hissederler. Korkutucu olan bunun ne kadar hızlı olabileceğidir. Özellikle yakında yardım edecek kimse olmadığında. Çözüm basit ama etkilidir. Herhangi bir samimi aktiviteden en az 15 veya 20 dakika önce dolu bir bardak su için. Özellikle sabahları. Bu vücudunuza kan akışını yeniden düzenleme fırsatı verir. Beyni oksijenlendirir, çökme riskini azaltır. Yatağınızın veya banyonuzun yakınında bir şişe su bulundurmak hayat kurtarıcı bir alışkanlıktır. Çok gürültü yapmadan. Ancak hidrasyon aleyhinize işleyen tek görünmez faktör değildir. Günlük rutininizde başka bir gizli tehdit var. Tamamen zararsız görünen bir şey. Ancak cinsel uyarılmayla birleştiğinde ölümcül olabilen bir şey. Hangi günlük alışkanlığı ortaya çıkaracağız? Kendinizi çok geç olmadan nasıl koruyabilirsiniz? Sakın kaçırmayın.
Uzun süre oturduktan veya yattıktan sonra. Bu an dolaşım sorunları, kan pıhtıları ve kan basıncının düşmesi riski taşır. Yaşlandıkça vücudumuz harekete o kadar hızlı adapte olmaz. Çok uzun süre hareketsiz kaldıktan sonra.
Televizyon izlerken, okurken veya yatakta yatarken uzun süre oturmak, kanın birikmesine neden olabilir. Özellikle bacaklarda. Bu, dinlenme durumundan mastürbasyon gibi fiziksel bir aktiviteye aniden geçtiğinizde ne olur? Kardiyovasküler sisteminiz yanıt vermeye hazır olmayabilir. Duruş değişikliği ve kalp atış hızındaki ani artış, kan basıncında keskin bir düşüşe neden olabilir. Baş dönmesine veya hatta bayılmaya yol açabilir. Bu sorun, yaşla birlikte daha tehlikeli hale gelir. Çünkü kan damarları ve kalp, esnekliğini ve tepki verme yeteneğini kaybeder. Yaşlılar ayrıca uzun süre oturmaktan veya yatmaktan dolayı kan pıhtılarına daha yatkındır. Cinsel uyarılma, kalp atış hızını daha da yükseltir. Daha fazla oksijen ve kan akışı gerektirir. Bu da aşırı bir fiziksel stres durumu yaratır. Yüz kızarması veya hafif bir baş dönmesiyle başlayabilir. Ancak hızla ciddi bir düşüşe veya bayılmaya ilerleyebilir. Kendinizi korumak için herhangi bir yalnız aktiviteye başlamadan önce dolaşımı kademeli olarak yeniden etkinleştirmek çok önemlidir. Esnemek için birkaç dakikanızı ayırın, yavaşça yürüyün veya kollarınızı ve bacaklarınızı hareket ettirin. Vücudunuzun harekete adapte olmasına izin verin, fiziksel bir çabayı acele etmek yerine. Ama vücudunuz tamamen ısınmış ve dolaşımınız akıyor olsa bile son bir gizli tehlike devam eder. Fiziksel bedeninizden değil, zihninizden kaynaklanan bir tehlike. Duygusal bir kırılganlık döneminde hareket ettiğinizde ne olur? Ve bu sadece güvenliğinizi değil, aynı zamanda uzun vadeli refahınızı nasıl etkileyebilir? Cevap sizi şaşırtabilir. Okumaya devam edin. Duygusal kırılganlık sırasında. Yalnızlık, üzüntü ve yas anları. Bu anlar psikolojik bağımlılık ve hormonal bozulma riski taşır. Yaşlandıkça duygusal sağlık fiziksel refah kadar hayati hale gelir. Yalnızlık, kayıp veya üzüntü hissetmek yaygındır. Özellikle yalnız yaşayan veya yas tutan yaşlılarda. Bu anlarda mastürbasyon sadece bir zevk kaynağından daha fazlası haline gelebilir. Duygusal bir kaçış olabilir. Kendi kendini tatmin, olumlu bir duygu tarafından yönlendirildiğinde doğal ve sağlıklıdır. Ancak acıyı dindirmek veya bir boşluğu doldurmak için yapmak, zararlı bir model yaratabilir. Bu model, yavaş yavaş zihinsel ve duygusal dengeyi baltalar. Duygusal sıkıntı onu yönlendirdiğinde ne olur?
Orgazm sırasındaki dopamin ve diğer zevkle ilgili kimyasalların salınımı kısa bir rahatlama gibi görünebilir. Ama sonra aynı kimyasal düşüş sizi daha boş hissettirebilir, izole veya hatta depresif. Bazı yaşlılar için bu döngü bağımlılık yapar. Geleneksel anlamda değil, çünkü derin duygusal yaraları geçici olarak maskeler. Zamanla gerçek bağlantılardan izolasyona yol açabilir. Daha az motivasyona ve artan duygusal yorgunluğa. Bu sizi utandırmamalı. Bu sizi duygusal sinyallerinizi daha dikkatli dinleme zamanının geldiği anlamına gelir. Yakınlıkta mı teselli arıyorsunuz? Yoksa kalbinizin gerçekten istediği şeyden mi kaçınıyorsunuz? Arkadaşlık, konuşma, iyileşme. Motivasyonunuz acıya dayandığında vücudunuz genellikle yükü taşır. Artan stres hormonları, uyku kesintisi ve anksiyete yoluyla. Anahtar farkındalıktır. Bu modeli fark ederseniz birine ulaşın. Bir arkadaşa, bir terapiste veya bir destek grubuna. Duygusal sağlık izolasyonda değil, bağlantıda alır. Artık yaşlılıkta mastürbasyon için en tehlikeli 7 anı bildiğinize göre kendinize sormanız gereken son bir soru var. Hayatınızın bu bölümünü nasıl daha güvenli, daha sağlıklı ve her zamankinden daha güçlendirici hale getirebilirsiniz? Rutininizi dönüştürebilecek cevapları keşfedelim.
60 yaşından sonra mastürbasyonu nasıl güvenli ve sağlıklı hale getirebiliriz? Yaşlanmak yakınlıktan vazgeçmek anlamına gelmez. Aslında birçok yaşlı için mastürbasyon bedenleriyle, duygularıyla ve canlılıklarıyla bağlantı kurmanın özel ve rahatlatıcı bir yolu olmaya devam eder. Ancak 60 yaşından sonra vücut değişir. Daha fazla özen, farkındalık ve hazırlık gerektiren şekillerde. Kişisel zevki güvenli ve sağlıklı hale getirmek kısıtlamalarla ilgili değildir. Vücudunuzun değişen ihtiyaçlarına saygı duymakla ilgilidir. Ve uzun vadeli refahı teşvik etmek için alışkanlıklarınızı uyarlamakla. Günün doğru zamanını seçerek başlayın. Sabahın ortasından öğleden sonralarının başlarına kadar. Genellikle saat 10 ila 14 arası. Çoğu yaşlı bu dönemde fiziksel ve zihinsel olarak en iyi durumdadır. Bu dönemde kan basıncı daha stabildir, beyin daha uyanıktır. Enerji seviyeleri doğal olarak daha yüksektir. Herhangi bir uyarım türüne başlamadan önce iyi su içtiğinizden emin olun. 15 ila 30 dakika önce bir bardak su için. Bu dolaşımı düzenlemeye yardımcı olur. Baş dönmesi veya ani kan basıncı düşmesi riskini azaltır. Güvenli ve rahat bir ortam yaratın. Yeterli aydınlatma kullanın. Zeminin kuru ve kaymaz olduğundan emin olun.
Denge konusunda endişeleriniz varsa oturmayı veya yaslanmayı düşünün. Fiziksel ve duygusal olarak ısınmak için zaman ayırın. Acele etmek gerginliği ve riski artırır. Kan basıncını veya kalp atış hızını etkileyen ilaçlar alıyorsanız dikkat edin. İlaçları aldıktan sonra en az 2 saat boyunca samimi aktiviteden kaçının. Bayılma veya kalp düzensizlikleri olasılığını azaltmak için. En önemlisi motivasyonunuza dikkat edin. Neşe mi, huzur mu, rahatlama mı arıyorsunuz yoksa daha derin bir şeyi uyuşturmaya mı çalışıyorsunuz? Duygusal farkındalık fiziksel güvenlik kadar önemlidir. Her ikisine de saygı duyulduğunda mastürbasyon yolculuğunuzun güzel ve hayati bir parçası olmaya devam edebilir. 60 yaşından sonra bile. Sonuç olarak bu bir korku bölümü değil, yeni bir farkındalık bölümüdür. Yaşlanmak bir zayıflık değildir. Bu bir değişimdir. Kendimize nasıl baktığımızdaki bir değişim. Vücudumuzu nasıl anladığımızdaki bir değişim. Ve hayatın bize hala teselli, bağlantı ve rahatlama sağlayan kısımlarını nasıl onurlandırdığımızdaki bir değişim. Mastürbasyon, bilinç ve niyetle yaklaşıldığında sağlıklı kalabilir. 60'lı, 70'li ve daha sonraki yaşlarınıza kadar rutininizin onaylayıcı bir parçası olabilir. Ancak akıllıca yapılmalıdır. Gençliğimizde zararsız veya otomatik görünen şey, şimdi daha fazla düşünce gerektirir. Zamana, hidrasyona, dolaşıma, ilaçlara ve ruh haline daha fazla saygı. Eylem yanlış olduğu için değil, çünkü vücut sessizce ve sürekli olarak değişir. Ve eğer bu değişiklikleri göz ardı edersek, utançtan çok daha büyük bir bedel ödeyebiliriz. Düşmeler, felçler, bayılmalar, duygusal bağımlılık veya daha kötüsü. Ama bu korku içinde yaşamak anlamına gelmez. Cehalet yerine güçlenmeyi seçmek anlamına gelir. Pişmanlık yerine önlemeyi. Sessizlik yerine onuru. Gerçek şu ki mastürbasyon için en tehlikeli an sadece saatle ilgili değildir. O anda vücudunuzun ve zihninizin durumuyla ilgilidir. Ve şimdi neye dikkat etmeniz gerektiğini biliyorsunuz. Kalbinizi, güvenliğinizi ve huzurunuzu korumak için bilgiye sahipsiniz. Öyleyse bir an durun ve dinleyin. Vücudunuzun size ne söylediğini gerçekten dinleyin. Yavaşlayın. Su için. Nefes alın. Doğru zamanı seçin. Ve her şeyden önce yakınlığı hayatınızın bir parçası yapın.
Refahınızı tehdit eden değil, destekleyen bir parça. Eğer bu video size yardımcı olduysa veya daha önce düşünmediğiniz bir şeye gözlerinizi açtıysa, kendinize saklamayın. Bir arkadaşınızla, bir ebeveyninizle veya bir sevdiğinizle paylaşın. Ve eğer hala izliyorsanız aşağıya yorum yazın. Ben güvenliği seçiyorum. Böylece beni desteklediğinizi ve sağlığınızı ciddiye aldığınızı bileyim. Kendimizi ve birbirimizi koruyalım. Her seferinde bir akıllı kararla.